Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki bin yirmi dört yılında Merkür Retrosu'nu anlatacağım. Evet, Merkür'ü duymuşsunuzdur. Retro yaptığı için işlerimizin rast gitmediğini, ama e, bazılarımız da Merkür Retrosu'ndan fayda görür. Yani bazıları kı-, kriz döneminde fayda görür. Şöyle ki doğum haritamız çok önemlidir. Doğum haritamızdaki e, retrolar bize fayda getirir. Başkasında retro değil, düz gidişindedir. E, o kriz döneminde bazı aksaklıklar yaşar. Şimdi şöyle, e, Merkür iletişimle alakalıdır, ticaretle alakalıdır, e, bilişimle alakalıdır. O yüzden hele iki bin yirmi dört yılında <clears throat> Ateş grubunda retro yapıyor. Özellikle Koç burcundaki retrosu çok önemli Nisan ayında. <clears throat> Şimdi Koç burcundaki, yani Koç da ateşin öncüsü. E, bu nedir? Biraz hani Koç, e, Koç bizim neyi temsil eder? Hırçın yönümüzü, atak yönümüzü, mücadeleci yönümüzü. Nisan ayındaki Merkür'ün retrosu bize diyor ki gökyüzü, dur, dinlen, rolantide kal, sağlıklı düşün. Anlamı bu. E, hatta e, küs olduğumuz kişilerle yeniden bir araya gelebiliriz. Başka dönemlerde yani küstüğümüz. Bazı elektronik ev eşyalarımız arızalı olabilir. Yeni alışveriş yaptıysak bu dönemde, özellikle Nisan ayından bahsediyorum. Ee, yani Koç burcundaki ifadesi bu. Ee, ikili ilişkilerdeki bozulan, daha önce küstüğümüz kişilerle tekrardan bir araya gelme, tekrardan toplanma olabilir. Geçmişi yad etme olabilir. Ama e, bazılarımız da bu kriz döneminde hani, e, daha gergin olup bitirebiliriz. E, bir masa etrafında toplanın diyor Merkür bize Nisan ayındaki döneminde. Ama imza atmayın, söz vermeyin, kefil olmayın kimseye. Yani güvenilir bir dönem değil, çok güvenli bir dönem değil. Ağustos'taki Merkür ise Ağustos'ta Başak Burcu'nun dört derecesinden Aslan Burcu'nun yirmi bir e, derecesine gerileyecek. E, beş Ağustos'la yirmi sekiz Ağustos. Bu bize e, Aslan Burcu nedir? Aslan Burcu kainatın beşinci evi. Aşk, sevgi, keyif aldığımız yer, borsa, e, hatta şans oyunları oynadığımız bir yer. İşte bu borsada filan düşüşleri de anlatıyor arkadaşlar. Aynı zamanda hatta Ee, Aslan Burcu aşkı, sevgiyi temsil ettiği için yani e, Ağustos ayı biraz sevimsiz bir ay olabilir bazılarımız için. Herkes için değil. Bazılarımız için de bu kriz döneminden faydalanmadır. Size bir örnek vereceğim. Şöyle ki, hani iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında biliyorsunuz pandemi dönemi yaşadık. Yani hastalıklar çoğaldı, gribal dönemler yaşadık. E, maske satışında artışlar yaşandı. İşte bunun gibi, yani Merkür de ticaretle alakalı olduğu için borsada e, bir düşüş yaşayabiliriz. Yani bununla ilgilenen kişiler için söylüyorum. Beklenmedik gelişmeler olabilir. İşlerin ters gitmesi, e, yani hizmet alanında, iş alanında, çünkü Başak'ta da, Başak'tan Aslan'a doğru gelecek. Bir ateş, e, yani hızlı yükselen bir borsada düşüş olabilir. Altında aynı zaman altın, değerli madenlerde bir anda değersizleşebilir. Buna dikkat diyorum. Bu on beş gün içinde olacak bir dönem. Yani bir Ağustos ayında bazı evraklara imza atmayın. Örneğin kredi çekiyorsanız kredi konusunda bir düşünün, bir bekleyin. E, hastalık olarak da bağırsaklarımızda sorun yaşayabiliriz. Kabızlıklar artabilir. Sindirim sisteminde bir e, bozukluk yaşanabilir. Hatta bağışıklık sistemimiz düşebilir yani. Yaz dönemi ama olabilir. E, bu her yerde mi? Merkür tüm dünyayı etkiliyor. Sadece bir, bizim ülkemiz değil. E, yani altında bir dengelenme, borsada bir düşüş, sanat camiasında bir sorunlar, bir sonuç alamama gibi e, şeyler çıkabilir. E, ve e, Aralık ayına gelindiğinde, yani yirmi beş Kasım'da başlayacak, e, on beş Aralık'ta bitecek. Yine bir ateş grubu Yay burcunda gerileme yaşayacak. Bu da seyahatlerle alakalı. Yani Yay burcu neyle alakalı? Seyahatlerle, yolculukla alakalı. Örneğin ertelenmeler olabilir, sorunlar olabilir. Ya, yani Aralık ayında yurt dışına çıkacak olanlar e, biletlerinde sorun yaşayabilir, uçuşlarda sorun yaşayabilir. E, göç alan bölgeler işte uzaklara gidemeyecek anlamındadır.
Ya da gidildiyse o gidilen yerde bir mutsuzluk, bir memnuniyetsizlik olabilir. Ee, turizmde hani erken ayıttırma dönemi oluyor ya Aralık ayı. İşte orada dikkat diyor arkadaşlar. Yani bir eksik evrak olabilir. Ee, o seyahate gidemeyeceğin anlamındadır. Böyle e, şeyler de yaşanabilir. Sınav dönemidir. Sınav döneminde bir aksaklık yaşanabilir. <clears throat> Aynı zamanda e, kış dönemi olduğu için e, bazı uzak şehirlere gidemeyeceğin engeller var demektir. Şimdi e, bu retro döneminde bizlere neler getiriyor? Burçlara geçeyim. Evet, Koç burcuna şöyle diyor. Yani Nisan ayında, Ağustos ayında ve Aralık ayında dikkat. Ne gibi? E, iletişimde yanlış anlaşılma olabilir. E, eskiye özlem duyabilirsiniz. Yani tekrar e, bir araya gelmek isteyebilirsiniz. Bu aldığınız kararlarda da pişmanlık da duyabilirsiniz. Hatta dış görünüşünüzde değişiklik yapma diyor Nisan ayında özellikle koçlara. Ve Ağustos ayında da e, evliliklerde hani e, evliliğinizi, e, düğün anlaşmasını erteleyin diyor. Ağustos ayına denk getirmeyin diyor. Seyahatlerinizi Aralık ayına denk getirmeyin diyor koçlar için. Boğalar için ne diyor? Boğalar için e, evet bazı uykusuz geceler yaşayabilirsin. Hayal kırıklığı yaşayabilirsin Nisan ayında diyor. Kandırılmalar olabilir. Gerçeklik payı olmayabilir bazı şeylerde. Ee, yani nedensiz kandırılmalar, gerçek dışı şeylerle karşılaşabilirsiniz diyor. Ağustos ayında da aileden kopuş, e, uzak yerlere gitme veya gitmeme, yanlış anlaşılma, aile içinde ufak tartışmalar olabilir veya tekrardan bir araya da gel- gelinebilir. Ee, size Aralık ayında şunu diyor, e, sigorta, miras konularında ısrar etme, bekle e, veya cinsel bölgelerinde rahatsızlık olabilir diyor. İkizler Burcu'na ne diyor? İkizler Burcu için e, topluluktan, toplu olduğun bir gruptan ayrılma görülebilir Nisan ayında özellikle. Yol ayrımı olabilir. E, üçüncü evinizde tekrar retrosu var Ağustos ayında. Yakın çevrenizde <clears throat> bir Tekrar bir araya gelme olacak diyor. Ee, yakın yerlerden iş bulma, oralardan işe gidip gelişler olabilir. Veya araba alıyor, alacaksanız olabilir de e, aldığınız arabada bir arıza çıkabilir veya memnun kalmayabilirsiniz diyor. Ee, Aralık ayındaysa yani ortak işler kuracaksanız daha dikkatli olun. Veya ortak iş yapıyorsanız burada bir ayrılış olabilir diyor. Yengeç burçları için evet, yengeç burçlarının Koç burcu onuncu evi olduğu için işte burada bir istifa, e, beklemede kalmak, yani ısrar etmeyin, yani işten ayrılış olabilir, kariyerde bir çöküş olabilir e, iki bin yirmi dördün Nisan ayında. E, Ağustos ayında ise yani yeni iş değiştirme veya eski iş yerine tekrar çağrılma olabilir Ağustos ayına gelindiğinde. Ee, Aralık ayında ise sağlık problemleri, e, hatta bacaklarda sorun, bağırsaklarda sorun, e, kabızlık gibi sorunlarla uğraşabilirsin diye böyle bir öngörüm var. Şimdi aslan burçları içinde e, seyahatler, bir yerden bir yere göçmelerde e, engel çıkabilir. Yani uzak yerlere gidemeyebilirsiniz. Özellikle Nisan ayında. Eğitim alıyorsanız eğitim konularında bir eksikliğiniz var. Tekrar edebilirsiniz. Ee, sonra sizde olacak Ağustos ayında. Hani cesur, cömert aslanlar var ya, işte orada e, daha bir e, geriye çekilmiş aslan görebilirsin, görebiliriz arkadaşlar. Ee, kriz ortamından faydalanmada yaşayabilir aslanlar, bazı aslanlar. Örneğin e, retro varsa e, doğum haritasında kriz ortamından faydalanacak anlamındadır. Ve e, üçüncü retro, yani Yay burcundaki Aralık ayındaki retro, e, çocuk sahibi olmak isteyenler e, burada bir hani tekrar etme görülebilir. Tekrar etme, aile içinde, yuva içinde çocuklarınızla bir problem yaşayabilirsiniz ama bir araya da gelebilirsiniz. Yani tekrardan bir araya gelme arzu duyabilirsiniz Aralık ayında. Ve Başak Burçları hem sizde hem Aslan Burcu'nda retro olduğu için e, yani on ikinci ve birinci ev, E, şey, önce Koç burcunu söyleyeyim. Miras konusunda, sigorta konusunda, sağlık konusunda bir gecikme yaşanabilir. Hatta burada bir libido düşüklüğü de yaşayabilirsiniz, sorun da yaşayabilirsiniz Nisan ayında. Ama Nisan ayı on beş yirmi gün geçtikten sonra düzelecek. Yani buraya bir eğilim var. Ee, sigortada bir eksiklik olur. Tekrar edersiniz veya tekrar yeniden e, buna dikkat diyor yani. E, ve aslan ve sizde olduğu için hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz Ağustos ayında. Ağustos ayında evlenmek isteyen başaklar varsa Ağustos ayına dikkat. Bu aylarda seyahatinize de dikkat. Biraz uykusuz geceler geçirebilirsiniz. Umduğunuzu bulamayabilirsiniz Ağustos ayında. Aralık ayına geldiğinde ise Aralık ayı Yay burcunda hani aile e, yeni evlenmiş bir başaksa e, bir sorun yaşadıysa yeniden bir araya gelme veya ayrılma noktasında olan bir başaksa burada e, tekrar bir araya gelme gibi e, isteklerde bulunabilir. Hayrına mıdır? Bazılarımız için retrolar hayırlıdır arkadaşlar. Bazılarımız için köstektir. E, şimdi terazi burcu, teraziler ikili ilişkilerde çok dikkatli ol diyor. Özellikle Nisan ayında. İmzalarda yanılma olabilir diyor. Ve Ağustos ayında beklenmeyen hayal kırıklığı, ümitsizlik olabilir. Yani onuncu ev, on birinci ev, e, yani e, on bir on iki pardon, on bir on iki. Burada beklenmeyen hayal kırıklığı, ümitsizlik olabilir. Ağustos ayına dikkat diyor. Ama doğum haritasında Merkür retro ise bu tam tersi kriz ortamından faydalanacağın anlamına gelebilir. Ve e, Aralık ayına geldiğimizde yakın çevre kardeşlerde bir küslük varsa barış olacak anlamındadır. Bir masa etrafına toplanıp komşularınla küsedebilirsiniz, barışabilirsiniz. Böyle bir etki var. Akrepler için sağlık problemleri diyor arkadaşlar. Nisan ayında sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsiniz diyor. Ee, Ağustos ayına gelindiğinde evet onuncu ev ve on birinci ev e, topluluklarda görev almada olabilir akrepler için. Yani bir topluluğu yönetme de olabilir. Size verilebilir bu şey. Ama bu kaos ortamı da olabilir. Buna dikkat diyor. Ee, ve Aralık ayına geldiğinde para konuları önem kazanacak. Hatta kaybettiğiniz bir para varsa size geri iade olacak anlamındadır. Ve yaylar, sevgili yaylar, e, sevgi aşk konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Ayrılık da olabilir, barış da olabilir. Ne zaman? Nisan ayında.
Ee, ve Ağustos ayı. Ağustos ayı sizin için seyahat yapma, uzak yerlere gitme, hatta gittiğiniz yerde kariyer de, e, kariyer yapacağınız bir iş de bulabilirsiniz. E, şehrinizin dışında olabilir, ülkenizin dışında olabilir. Sizi bu konuda tetikleyecek. E, ve sonra Aralık ayında sizde olacak bu. Kendinize çeki düzen verin, bir dinlenin, yorulmayın. Bir yalnızlık e, çek, içe çekilme olabilir. Yani kendinizi yalnız hissedeceğiniz ay Aralık ayı. Yani iki bin yirmi dördün Aralık ayı. Ve sevgili oğlaklar, işte aile yuvada bir sorun, gerginlik de yaşayabilirsiniz. Anlaşamama olabilir. Ama bu retro bittikten sonra e, yeniden barış da sağlanabilir. E, veya ailenize yeni biri de katılabilir. Yani çocuk gibi. Evli bir oğlak varsa, yeni evlenecek bir oğlak varsa Nisan ayında yalnız e, evlilik için imza atmayın. E, ve e, bankalar kredi için imza atmayın. Özellikle Nisan ayında. Ve e, Ağustos ayında sigorta, miras konularından uzaktan, uzaklardan, çok uzaklardan gelecek bir paranız varsa bu dönemde, çünkü dokuzuncu ev e, ve pardon yedinci ve sekizinci eviniz, e, yok pardon, e, Aslan sekizinci eviniz, Başak dokuzuncu eviniz, işte uzaklardan bir para beklentiniz varsa bazı oğlakların eline geçecek. Ama ne zaman? Ağustos ayında. Bazılarının da elinden para çıkacak anlamındadır. Ve e, Aralık ayına geldi, gelindiğinde bilinçaltınızda bir korku yaşıyorsanız korkunuzla yüzleşeceğiniz anlamındadır. Hatta merhamet duygularınızın artacağı bir dönem, çok duygusal takılacağınız bir dönem iki bin yirmi dört Aralık ayı. Ve kovalar, sevgili kovalar, işte kardeşler, yakın çevre bu e, dönemde tartışmayın. Nisan ayında özellikle tartışmalardan uzak durun, sizin hayrınıza olacak. Ee, Ağustos ayına gelindiğinde, Ağustos ayı sizin için bereketli bir ay olabilir. Karşıt e, şeyinizde olacak güneş. E, işte bu dönemde Ağustos ayında evlenecek kovalar varsa o dönem imza atmayın, bekleyin. İkili ilişkilerde sorun, gerilim yaşayabilirsiniz. O dönem geçtikten sonra, Ağustos geçtikten sonra daha güzel olacak anlamında. Ee, ve Aralık ayı, Aralık ayına gelindiğinde arkadaşlar, e, sizin için e, on birinci ev. İşte topluluklardan kopma olabilir sevgili e, Sevgili kovalar, yani topluluklardan kopma, yeni bir topluluklara karışma. Ayrılış, yani artık dönüş, o fikirde olmayabilirsiniz. Kopuşlar olabilir. Örneğin bir yöneticiyseniz o görevden alınabilirsiniz. Ve balıklar, sevgili balıklar, para konuları, iş konuları çok gündeminde olacak. Hatta e, eski iş yerine geri dönebilirsin. Özellikle Nisan ayında. Çağrılabilirsiniz. E, ve Ağustos ayı, Ağustos ayı e, yedinci ev Başak, altıncı ev Aslan olduğu için arkadaşlar, evet. İşte burada yeni iş e, ortağı, yani bazı ticaretle uğraşan balıklar için söylüyorum. E, yeni iş ortağı gelebilir ama burada imza atarken, anlaşma yaparken çok dikkat edin. Yani bu dikkatsizliğiniz sizi hasta edebilir ileride. Yani hukuki konular çok gündem olacak. Ee, ve Aralık ayına gelindiğinde Aralık ayı e, Yay burcu sizin onuncu eviniz, kariyer yeriniz. İşte burada sıcak bir gelişmeler olabilir. E, istenilmeyen olaylar gelişebilir, tartışmalar yaşanabilir. Bazıları köstek çıkabilir size. Yani sizi o makama getirmeyebilir. Ama bu retro bittikten sonra e, düzelebilir. Yani ama bazı balıklar bu retro döneminden de fayda görebilir. Yani görevden alınmış bir balık varsa görevi iade edilebilir Aralık ayı. Evet sevgili arkadaşlar, yani Merkür Retrosu'nda böylelikle anlatmış olduk. Ee, eğer bir doğum haritanızda takıldığınız bir nokta varsa, çünkü yükselenimiz etkiler bizi, ay burcumuz etkiler, kendi burcumuz, öz burcumuz etkiler, doğum haritamızdaki retrolar, hangi evimizde hangi gezegenler var, bunlar çok önemlidir. Eğer böyle bir sorununuz varsa bana danışmak istiyorsanız telefon, e, iletişim telefonumu vereyim: sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yetmiş elli yedi sıfır dokuz. Yorumlar kısmına da yazıyorum zaten. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.